Şimdi geldik search işlemine. Search işleminde ne yapmıştık? Hemen gösterelim. Burada bir beklemede Pacman vardı. Görüldüğü üzere. Onu da hani loading olduğunda bir geçişi var. Sonrasında ne oluyor? Ürünlerimiz sıralanıyor ve ben tıkladığım ürüne bu şekilde gidebiliyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bunu yine search kısmında yapacağız. Biz zaten hepsini daha kolay kullanabilmek için komponent olarak ayırmıştık. U I kısmına atmıştık search'ü sanırsam. Geldik. Öncelikle burada yapacağımız işlem nedir? Tüm ürünlerimizi çekmek. Kendi A P I'larımızı baştan oluşturduğumuz için artık bunları öğrendik. Geleceğiz, diyeceğiz ki use effect snippet. İçerisinde products ya da food, artık ne derseniz gelip bunun içerisinde oluşturacağız. Bu boş bir array olarak dönecek bize. Sonra ne yapıyorduk? İlk oluştuğu anda ben ürünlerimi A P I'imden çekmek istiyordum. Benim A P I'im endpoint'i neresiydi? Localhost'a gittiğimde products, tabi A P I products slash A P I bu şekilde gittiğimde localhost'a products, evet, yanlış yazmışız. Yine yanlış yazdık. Şuradaki C'yi S'nin soluna atacağız. Evet. Görüldüğü üzere kendi yazdığımız A P I'mizde oluşturmuştuk zaten. Bu şekilde verilerimizi alabiliyorduk. Hemen oraya ne yapacağız? Axios ile çağırma işlemini gerçekleştireceğiz. Şurayı sileceğiz. Diyeceğiz ki const get products. Anlamlı bir isim ekleyeceğiz buraya. Asenkron bir yapı olduğunu söyleyeceğim ve bunun içerisine de hemen gireceğiz. Şimdi try catch bloğu kullanacağız yine her zamanki gibi. Alt tarafta error'u belirteceğiz ve burada log deyip error kısmında yazacağız. Eğer bir hata olursa try'da direkt catch'e düşecek ve hatamızı konsolda yakalamış olacağız. Const res diyeceğiz sonrasında await Axios kullanacağız. Axios'u yukarıya import edeceğiz. Sonra içerisinden get işlemini çağırdığımızı söyleyeceğiz. Benim için Copilot ne yaptı? Tamamladı. Proxies nokta environment dosyamın içerisinden şöyle burayı benim için aldı. Hostname'im neyse. Şurayı tekrardan ben yapayım. Sıkıntı olmasın. Products'ı aldı. Okey. Aldıktan sonra set products ile ne yapmam gerekiyor? Datamı ben bunun içerisine aktarmam gerekiyor. Güzel. Şimdi geleceğiz. Inspect deyip burayı açacağız. Konsoluma bakacağım. Konsolumda şu an bir şey yok. Search'e bastığımda bir hata aldım. Bana dedi ki use state not defined dedi. Şurayı yukarıya import etmemişiz. Use state React use state. Tamam. Use effect. Use effect'i de yukarıya atacağız şöyle. Sonra yaptığımda, evet, şu an çağırdık ama şunu çağırmadık. Get products fonksiyonunu burada çağırmamız gerekiyor. Bir de log diyeceğiz. Bunun içerisine products'ımızı gelmiş mi gelmemiş mi bakacağız. Evet, on dört adet products'ım olduğunu söylüyor. Bakın, ben buna bastığımda evet, ürünlerim burada hemen güncellenip yüklenecek. Benim öncelikle şuradaki formumu düzenlemem gerekiyor. Şu input'umu. Bu input'um bu şekilde değildi. Benim kendi input'um vardı. Form kısmında, değil mi? Onu nereden alıyordum? Form kısmındaki input'tan alıyordum. Buraya geleceğiz ve post C S S'ten mi aldı yine bu? Evet, input'u buradan almış. Buradan alma diyoruz ve form input'un içerisinden al dedik. Yani şunu ne yaptık? Import ettik arkadaşlar. Sonrasında ne yapacağız? Geleceğiz. Bunun içerisinde bakın burası oldu. Buraya bir placeholder göndermem gerekiyor. Evet, placeholder deyip diğerinde biz ne yazmışız? Search yazmışız. Düz burada da placeholder'ımıza search yazdık. Evet, gördüğünüz gibi input'u bu şekilde kendimiz oluşturduğumuz için hemen bu komponenti çağırdık ve hızlı bir şekilde bizim search'ümüz geldi. Bakın, bir daha bunların tek tek yazmayla veya oradan kopyala yapıştır kısmıyla uğraşmadık. Şurada bir sıkıntı görüyorum. Bu alttaki ürünlerimi sıralayacağım alanla burası sanki birazcık yakın. O yüzden class diyeceğim ve M T dört diye bunları bir uzaklaştıracağım Tailwind ile. Tailwind'in kullanımını umarım sevmişsinizdir. Çünkü kurs boyunca bu Tailwind'i çok aktif bir şekilde kullandık. Sıfırdan büyük bir proje oluşturduk. Şimdi U L, U L içerisine, tamam mı? Diyeceğim ki eğer products'ın length'i büyükse sıfırdan, değil mi? Gel oluştur şöyle. Değilse şöyle boş bir alan bırak diyelim. Orayı sonradan dolduracağız zaten. Şimdi baktığımızda içerisinde products'ı büyük, uzunsa bir tane li lazım bana. O li'yi alalım hemen. Çünkü map ile döndüreceğim ben bunu. Geldim, products dedim, map ile döndür dedim. Her birini product olarak gönder dedim ve içerisine gir dedim. Ve burada da gönder. Ve burada bir unique key isteyecek. Ben de product'ın key'ini göndereceğim. Nokta alt tire I D. Evet. Görüldüğü üzere maşallah bayağı bir ürünümüz varmış. Bunları tabi biz slice ile ne yapabiliriz?
Slice deyip sıfıra beş diyelim bakayım. Evet, beş tane bu şekilde göstermesini istedik. Yoksa diğer türlü aşağı doğru gidiyordu ne kadar ürün varsa. Şu slice'ı yukarıda search ederken filter'da da kullanacağız. O yüzden ileride tekrar buraya geleceğiz. Şunu görselimizi istiyoruz. Görselimiz için ne yapmamız lazım? Product'ın içeriğinde varsa image, gel göster img. Evet. Görüldüğü gibi tüm görsellerim geldi. Sonrasında ne yapmam gerekiyor? Alta da product'ın title'ını verebilirim. Product soru işareti title. Sonrasında burada da title vereceğiz. Evet, pizza bir, pizza iki, pizza üç, pizza dört, pizza beş şeklinde ve burada da product'ın fiyatlarından prices'ı vereceğiz. Evet, görüldüğü gibi her birinin ayrı bir parası şeklinde görünüyor. Şimdi şöyle bir şey yapabileceğiz. Biz ne yapacağız? Direkt ürüne gitmek için, tamam mı? Şu li'ye on click diyeceğiz. On click ile yönlendirme işlemimiz yapmamız lazım. Bunu ne yapıyorduk? Next nokta J S'te Next Router'ın içerisindeki push ile yapabiliyorduk. Import use router, buradan next router'dan gelecek ve buna da diyeceğim ki const next router'ın içerisindeki özellikleri sen router içerisinden al. Sonra router'ın içerisinde neredeydi bizim yönlendireceğimiz? Evet, router'ın içerisinde yönlendirme yapacağız. Evet, direkt benim için yönlendirme yaptı. Product detail'e gitmem için bu product'ın I D'sine yönlendir. Tabi varsa dedik. Bu şekilde. Mesela şu pizzaya gitmek istedik. Tıkladık arkadaşlar. Burada bir sıkıntı çıktı. Push dememiz lazım tabii ki. Push ile göndermemiz lazım. Mesela şu görsele gitmek istedim. Tıkladım. Evet, buraya geldi. Tabii bir de ne yapmamız lazım bunu? Evet, şuradan itibaren bir alalım router'ı. Bir parantez içerisine girelim. Bir de modalımı kapatmam gerekiyor. Tıklayınca set is search modalı da false demem lazım. Mesela şuna gitmesini istediğim zaman evet geldi. Buna gitmesini istediğim zaman ne oldu? Geldi. Evet, sanki şurada bir search kısmında sağdan ve soldan bir padding verebiliriz. Li'lerde padding x iki diyelim. Şöyle daha iyi olacak sanki. Bir de cursor pointer diyelim. Tıklanabilir olduğunu kullanıcımıza söyleyelim. İstersen bunu hangisine tıklarsan ona gider şeklinde.
Evet. Şimdi search kısmına gelelim. Search kısmını nasıl yapacağız? Bizim bir tane fonksiyonumuz olması lazım. Tamam mı? Burayı kapatalım. Use effect'in altına diyeceğiz ki şu products'ı silelim. Const diyeceğiz. Handle search diyebiliriz. Benim için Copilot yardım etti ve dedi ki handle search de ve event'i al buradan ve içerisine gir dedi. Benim bir tane state durumu olması lazım. Çünkü search ettiğimde bu da search olacak ve search olacak. Yine bu da boş bir array olacak. Bir de bunu search ettiğimde filterlamam gerekiyor. Bunu da filtered deyip set filtered diyeceğiz. Tamam mı? Yazdığıma göre önce bir search'ün hepsini alacağız. Sonra yazdığımıza göre ne yapmamız gerekiyor? Search dememiz gerekiyor. Şimdi bunun bir boş array olmayacak. Şurası şöyle bir string değer olması gerekiyor. Tamam mı? Çünkü burada yazdığımız şu yazılar var ya, bunları alacağız. O yüzden geldik ve dedik ki handle search, search dedik, set search eşittir e nokta target nokta value şeklinde alsın bakalım. Bunu handle search'ü nerede çağıracağız? Gelip input'umuz içerisinde on change içerisinde bunu çağırabiliriz. Ve hemen aşağıda şurada bir deneme yapalım. Yukarıda da bakalım search kısmı yazılacak mı? Evet. Ne yazıyorsam bunu alıyorum. Mesela pizza ikiyi arattım. Evet. Bu şekilde aradı. Bunu arattığımı anladıktan sonra ne yapacağım? Geleceğim. Const filter diyeceğim. Search filter diyelim. Buradan filter'ımızı products'ımızın içerisinden aratacağız. Products filter. Zaten önceki derslerde çok kez bu filter metodunu kullandığımız için buna artık aşinasınızdır. Bunun içerisine gireceğiz ve diyeceğiz ki product nokta title'ına göre aratacağız. Tabi bu to lowercase, yani eğer büyük harfse sen bunu her halükarda küçük harfe çevir ve içerdiği de şöyle yapacağız mesela. Büyütelim biraz, sığsın. Dedik ki filter'la dedik her bir product'ın title'ını ama küçük harfli hepsi al. Eğer aldıktan sonra benim yazdığım e nokta target nokta value yazdık ya burada. Yazdığım yazı bunun içeri-, içerisinde içeriyorsa filterla ve onları getir bana dedik bu şekilde. Filter ne yapıyordu? Birden fazla array döndürebiliyordu. Mesela bir de pizza yazdım ya. Pizza ile ilgili başlangıçta tüm hepsini gönderir. Sonra pizza bir yazdığımda ise direkt pizza biri gönderir, döndürür. Bu şekilde. Ve bunu da yazdım. Eğer büyük harf yazarsam da dedim, onu da küçük harfe çevir. O şekilde arat dedim. Tamam mı? Bunu bu şekilde yazdık. Sonrasında bunu kaç tane göndermesini istiyorum?
Slice'da sıfır nokta beş. Sadece beş adet göndermesini istiyorum. Sonrasında bakın yazdığımızda ne olacak? Bu olmayacak. Çünkü biz products üzerinden yazdırıyoruz, değil mi? Bu search filter'da gelip şu aşağıda hmm, set filter'da atmamız gerekiyor. Şimdi filter'da attıktan sonra bir bakalım, filter'da loglayalım bakalım yazacak mı? Filtered diyelim. Gelelim logumuza. Pizza dedik. Bir dedik. Evet, bir tane var. Pizza bir deyince bir tane olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Eğer pizzayı biri silersem bakın beş adet bana, çünkü beş tane pizzam var, bunları döndürdü. Görüldüğü gibi beş adet gösterdi. Eğer ben slice ile bunu on tane dersem, hatta iki tane dersem bana artık pizza ile ilgili iki tane sonuç döndürecek. Ama biz ne yapacağız? Ararken sadece beş adet sonuç göstersin diyeceğiz. Artık pizza ile ilgili beş adet sonuç görüntüsü gösterecek. Sonrasında ne yapmam lazım? Artık bunu filter kısmını gelip product içerisinde değil de şu slice'ı silelim. Filter içerisinden diyelim. Mesela pizza dedik, pizza bir. Görüldüğü gibi sadece pizza bir. ikiyi arattık. iki. Mesela hamburger dedik. Hamburgerden ve dört tane olduğu için sadece dört tane gösterdi. Veya içecek de drink dedik. İçeceğimizden beş tane olduğu için tıkladım. Bakın direkt içecek kısmına gitti. Tabii yüklendiyken şöyle bir sıkıntı var Products'ta. O yüzden onu yüklenirken de ne yapmam gerekiyor? Hmm. Use effect'i aldıktan sonra şuradan diyeceğim ki set filtered'ı res nokta data'yı dönder ama nokta slice'ı sıfır nokta beş olarak dönder. Evet. Artık bastığımda direkt gelecek arkadaşlar ürünlerim. Evet. Başka ne yapmamız gerekiyor? Şunu artık pardon şöyle küçültelim. Pizza, hamburger. Eğer sonuç yoksa ne olacak? Burada da bize aşağıda hiç product yok gibi bir şey gösterecek. Burada olduğu gibi hiç ürün bulunamadı desin mesela. Filtered map products eğer sıfırsa, aslında filtered'ın burada sıfırsa olması gerekiyor değil mi? Çünkü hmm, Burada ne yapabiliriz? Product eğer büyükse sıfırdan bir daha içerisine girdi ya. Bir de şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bunu da pardon, filter kısmı buradaydı zaten. Evet, filter kısmı altındaydı. Şöyle diyebiliriz. Deriz ki filtered length'i uzunsa, büyükse sıfırdan bunu dönder. Eğer değilse şuraya yazsak olur herhalde. Evet, hiç ürün bulunamadı gibi bir sonuç olması lazım. Geldik. Dedik ki şuraya F F F yazdık. Bakın hiç sorun, ürün bulunamadı. Pizza iki yazdık. Hatta büyük harfle pizza, birini A'yı büyük yazdık. Hepsini küçük yazdırıyor o yüzden. Ama diğer türlü no results found. Değil mi? Yani hiç sonuç bulunamadı gibi bir şey. Tabi bunu birazcık güzel yazabiliriz. Şunu alırız şöyle. Şunu bir tane ne, paragraf içerisinde yazdırabiliriz. Bunda ne deriz? Class text center deyiz. Tailwind ile. Evet. Bunu da birazcık fontunu ne yapalım? Font semi bold yapalım. Evet. Bu şekilde. Bir de gelelim şuradaki gibi Pacman yükleyelim. Bakın. Bunu da React Spinners'tan buradan yükleyeceğiz. Şu en üsttekine gireceğiz arkadaşlar. Şöyle ben alan adını da gösterelim. React Spinners. Tamam mı? Bu zaten haftalık ne kadar indiriyor? iki yüz yirmi üç bin indiriliyormuş. Bunun içerisinde bakalım şey var mı bunun? Home page'i Pacman vardı sanki bunun içerisinde. Evet, şunu alacağız. Güzel. Bunu kopyaladık, geldik. N P M ile ne yapalım? İçerisine yükleyelim. C L S deyip yarn dev diyeceğiz. Sonra bunun dokümantasyonuna baktık. Dedi ki önce sen şunları yükleyeceksin. Evet, bunun C S S dosyası yok mu acaba?
Hmm. C S S dosyası sanki gözükmüyor gibi. Bakalım. Şimdi biz Pacman yükleyeceğiz. O yüzden gelip bunun içerisine bakalım. Bunu nasıl yükleyecekmişiz? Evet, Pacman Loader diye geçiyor zaten. Şu dokümantasyonda da diyor ki almak istediğini al. Clip Loader var mesela. Orada da şunu alabilirsen ne yapman gerekiyor? Başına React Spinners diyeceksin. Tamam. Şunu şöyle alalım bir. Search'ümüzün içerisine girelim. Bunu yapıştıralım böyle. Sonra ben Pacman almak istiyorum. Şunu şöyle kopyaladık. Şuraya yapıştırdık. Ne oldu buna? Tamam. Bunu da gelip yapıştıralım. Pacman Loader yazıyor ya. Bunu yapıştıralım arkadaşlar. Sonra aşağı gideceğiz. Dedik ya, eğer products'ta hiç ürün yoksa, yüklenmemişse ne yapacağız başlangıçta? Burada bir tane div açalım. Bu niye açılmadı? Div. Evet. Pacman Loader'ı burada göstermek istedik. Tıkladık. Geldi mi? Gelmedi sanki. Set timeout atsak. Demek ki get products'ı diyelim ki set timeout beş saniye. Hatta bir iki saniye sonra gelsin. Yenileyelim. Evet, şu anda Pacman'im geldi arkadaşlar. Buna da ne diyebiliriz? Flex, Justify Center ve Items Center diyeceğiz. Tekrardan baktığımızda bu şekilde bir de margin top diyeceğiz arkadaşlar. Margin top beş. Yani uzak sonucu da olursa bu dört mü olsun? üç olsun hatta ya. Evet, bu şekilde. üç ürün yok. Diğerleri yükleniyor zaten. Evet. Olay şuydu zaten arkadaşlar. Eğer bir saniye, search'ü biz bir yerde kullanmadık mı? Set search dedik. Hmm. Demek yerine şunu diyebilirdik aslında. Burada çirkin bir görüntü olmasın.
Sayfayı yenileyelim, tekrardan bakalım. Evet, iki saniye sonra geldi. Pizza iki dedik. üç dedik, dört dedik. Allah Allah. Demek ki bunu anlık olarak almak lazım. Bir daha oradan onu yapmamak lazım. Şunu şuradan kaldıralım. Bunu da buradan kaldırsak olur mu? Pizza iki. Pizza dört, pizza beş. Hamburger, drink beş. Evet. Tıkladım, gitti. Search kısmı bu şekildeydi arkadaşlar. Yani bu daha da düzenlenebilir. Pacman bu kısmı da bırakıyorum bu şekilde. Hatta bir saniye olsun. Arada görelim değil mi? Evet, bu şekilde görelim. Güzel. Evet, diğer videoda görüşmek üzere.